Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle birlikteyiz. Yeni görevimizi yapacağız bugün. Yeni görevi çıkartmak için önce yan görevlerden birkaç tane yapalım ve yeni görevimizi alalım. Biliyorsunuz dünkü gelen güncellemeden sonra ilk görevimizi yapmıştık. Bugün de ikinci görevimizi almaya çalışacağız. Şöyle haritaya bir bakıyorum. Haritada şurada gizli hazine var. Hemen gizli hazineyi alalım, bırakmayalım hazineyi arkadaşlar. Önce gizli hazineyi alalım, sonra diğer yan görevlerden yapıp şu atı alalım. Atla birlikte gelelim. Yan görevleri yapıp ana görevimizi açmaya çalışalım. Atla birlikte. Arka tarafta gözüküyor. Arka tarafta gözüküyor. Oraya nereden gidebiliriz? Direkt kulenin şeyin içinde sanki. Kalenin içinde gibi gözüküyor. Şuradan girelim. Şunun içinde mi acaba? Bakalım. Hayır. Burada da değilmiş. Dışarıda arka tarafta kalıyor. Atlan da şimdi giremeyiz burada. Bakta mı kaldı? Çıkalım. Şu ters taraftan çıkabiliyor muyuz? Bir saniye. Şuradan çıkıp arka tarafa dolaşacağım. Şuradan çıkıp arkaya dolaşacağım. Geçersin oradan. Hadi bakalım. Evet. Arka tarafta şeyin üstünde mi acaba? Kulenin üstünde mi? Bu nerede abi? Allah Allah. Büyük ihtimalle merdivenden şeye, kulenin üstüne çıkacağız. Kulenin üstünden onu alacağız gibi gözüküyor. Evet. Şimdi tekrar içeri girelim. Bunu dışarıdan alamıyoruz. İçeriden alacağız arkadaşlar. Tekrar içeri girelim. Tekrar içeri girdim. Şimdi şu attan bir insek mi? Şöyle etrafa bir bakıyorum. Şuradan şuradan bir çıkalım. Gerçekten gizli yapmışlar. Güzel yapmışlar. Şuradan atladık. Manzara mükemmel. Şöyle manzaraya yakından bir bakalım. Yakınlaştırınca deniz tam gözükmüyor. Şöyle şu şekilde çok harika. Hafif de sis var. Puslu bir hava. Şu gizli hazineyi merak ettim. Tam güzel gizlemişler. Şuradan sıçrayabiliriz büyük ihtimalle. Aynen. Tam tepeye çıktık. Evet. Gizli hazine de tam gizli yerdeymiş. Buradaki kalenin içindeki merdivenlerden yukarıya çıkıp gizli hazineyi aldık. Üçüncüyü aldım. otuz tane kalmış. Şuradan atlarsam herhalde canım gitmez. Evet, gitmedi. Güzel. Şimdi haritaya tekrar bakalım. En yakında neler var? Şurada sonsuz av var. Uzaktakileri değil, yakındakileri yapalım. Şu haraç vakasını yapıp e, büyük ihtimalle ondan sonra bir tane çetelerle mücadele çıkacak. Ondan sonra da yeni görevin gelmesi lazım. Eskiye göre öyleydi. Hemen atımıza binelim. Haraç vakasını yapalım.
Harita güzel oldu ama hızlı hareket etmeye biraz uygun değil arkadaşlar. Bu tabii ki şey, bu şehir içi, şehir dışı biraz daha iyi durumda. üç yüz akçe, dört tecrübe. Haraç vakasını burada ilk kez yapıyorum diye hatırlıyorum. Bakalım aynı sayıda adam mı gelecek yoksa daha fazla adam mı? Bence büyük ihtimalle daha fazla adam gelecek. Şuranın üzerine çıkabiliyor muyum? Oo, işte tam bu. Tam kuleye çıkıyorum. Kuleden hepsini öldüreceğim. Çıkarsın. Hadi paşa tekrar. Az önce çıktık, şimdi niye sıçramıyor? Allah Allah. Evet. İnce bir noktası var. Tam tepedeyiz, aşağı düşme. Tamam. Şunun süresini kısaltsaydılar harika olacaktı. Şu adamların gelme süresini biraz kısaltsaydılar çok güzel olacaktı. Şimşek mi çakıyor? Sanki şimşek çakıyor gibi ama dışarısı da havalar güzel. Hafif bulut, hafif güneş vuruyor. Gün batımı gibi. Güneş görünmüyor. Batmak üzere. Aynen şuradan güneş batıyor. Manzara harika. Nerede bunlar? Haraççılar nerede? Şunun süresini biraz daha kısa tutsaydılar harika olacaktı. Bu taraftan gelen yok. Aşağıdan gelen var mı? Evet, şunlar mı acaba? Hayır. Çok fazla bekletiyor. En az bir dakika bekletiyor. En az bir dakika. Bakalım yeni görev nasıl olacak? Yeni görevi merak ediyorum. Haraççıları bekliyoruz hala. Hala haraççılar gelmedi. Ya da geldi de ben mi görmüyorum? Şu tarafta olması lazım. Evet, tam altında olmaları lazım. Hala gelmediler. Neredesiniz? Neredesiniz? Hadi haracınızı gelin alın. Haracınızı almaya gelin. Bekliyorum sizi. Bu haraç vakasının da sıkıntılı tarafı bu arkadaşlar. Çok bekletiyor. Çok fazla bekletiyor. Bundan sonra belki de şey yapabiliriz. Rehine vakası biraz daha iyi durumda. Hala gelmediler. Şuradan aşağı ok işareti var. Aşağıdan geliyorlar. Evet. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Oo, bıçağa geç. Bıçağa geç. Bildiğin seriye bağladım. Al bakayım. Sen de al. Evet. Bildiğiniz seriye otomatik bir atış yaptık neredeyse silahla. Çok az bir hasarla bu bölümü de geçtik. Güzel oldu. Evet. Ne çıktı? Bakalım yeni haritamıza.
Sonraki vazife çıkmış arkadaşlar. iki yüz yirmi akçe ve dört tecrübeyle sonraki vazifemiz çıkmış. Onun haricinde şurada bir tane daha gizli hazinemiz var. Önümüzde hemen. Onu da alalım. Abdesti yenileyeceğiz. Tam da caminin orada zaten. Caminin içinde mi acaba? Şu arkadan dolaştım. Aynen caminin içinde. Şimdi caminin içine ulaşmamız için şöyle bir kolaçan edelim. Şunun üstüne çıkacağız. Oradan oraya çıkacağız. Onu alacağız. Evet. Aynen öyle yapacağız. Şöyle atlayalım. Çok güzel. Spider-Man gibi, örümcek adam gibiyiz. Hadi oğlum, harika. Şimdi buradan yukarı çıkma imkanımız var mı? Bakalım. Evet, budur. Paşa budur arkadaşlar. Dağa tere tepe dinlemez. Her tarafa çıkar. Şimdi hazinemiz nerede? Tam olarak şu köşeye gizlenmiş durumda. Hemen şuradan aşağı atlayalım. Ve gizli hazinemizi de alalım. iki yüz akçe iki tecrübeyi de aldık. Selamen aleyküm diyelim. Burada esnaf varmış. Güzel. Şimdi abdesti yenileyip yeni görevimize gidelim. Nerede bizim en yakın abdest? Ee, görevin, görevin yakınlarında varmış. Önce abdeste gidelim. Suyun içinden gidebiliyor muyuz? Aa, burayı çok güzel yapmışlar ya. Baksana. Hop. Çok harika yapmışlar. Hanın içinde havuz gibi bir yer yapmışlar. Harika bir yer. Önce abdesti yenileyelim ve sonraki vazifeye gidelim. Nerede çeşmemiz? Şuradan atla. Evet, çeşme burada. Şimdi sonraki vazifeye gidelim. iki yüz yirmi akçe dört tecrübe. Sonraki vazifemiz on üç bin iki yüz on akçe yaptık. yüz elli dokuzda tecrübemiz var. Bunları da aslında harcamamız lazım. Şu tecrübeleri harcamamız lazım. Kiliseye ibadet için gelenlere haince saldırı düzenleyerek suçu Müslümanların üzerine atmaya amaçlayan bir bozguncu çetesi ortaya çıkmış arkadaşlar. İstedikleri suçu onlara iade edin. Hemen görevi alalım ve işlerini bitirelim hemen. Neredeler? Evet, yakında. Orada da at, atla gitmeyeceğim. Aslında atla girebilirim aralarına ama atla girince çok fazla hasar alıyoruz arkadaşlar. O atla girmek ilk bölümlerde işe yarıyordu ama bu bölümlerde işe yaramıyor. O yüzden yaya olarak sessizce sessizce ilerlemeyi tercih ediyorum. En azından zırhı yenileyene kadar devam edelim. Zırhı yeniledik mi belki daha iyi şekilde girebiliriz ve bu kadar yakındı. Aynen bu kadar yakındı ve beni gördüler. Biraz üstüme çekmeye çalışacağım onları. Şu çatıyı vurabilir miyiz? Evet, onu hallettik. Oo. Çok iyi vurdu. Çok iyi attı. Şunu bir yok etmemiz lazım. Geliyor.
Biraz geri çekilelim. Biraz geri çekilelim. Gelsinler. Bir tane daha hallettik. Gelin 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 gelin. Mermi bitene kadar bunları halledeceğim. Hadi bakalım. on bir mermimiz daha var. Al al. Sen de al. Biri teslim oldu. Bunlar teslim oldu. Doldur bakalım mermiyi. Doldur doldur doldur. Fazla adam kaldığını sanmıyorum. Çok fazla adam vurdum çünkü. Çok fazla adam vurdum. Şu ganimeti toplayalım. Şunun arkasında var. Teslim olanları vurmaya gerek yok. Çok fazla adam vurmuşuz. Sen al bakalım. Başka? Oo, tepedeki güzel at. Adam şeyin lambanın üzerinde duruyor. <laughs> Lambanın üzerine çıkmış ya. Sen örümcek adam mısın? Sen örümcek adamsan seni halledelim. Burada bir örümcek adam var. O da biziz. Paşa örümcek adası. Hadi bakalım on bir mermi. Şu lambanın üstündeydi. Harika yapmışlar. <laughs> Güzel olmuş. Şunu da alalım. Bitti mi görev? Bitmedi. Enerjiyi tazelemeyeceğim. Aşağıda bir grup daha var. Güzel olmuş. Beğendim arkadaşlar. Beğendim. Sadece bir bölge yapmamışlar. Yaymışlar. O da teslim oldu. Geliyorum. Bir grup daha var burada. Al bakalım. Harika atışlar. En azından belki de yirmi otuz kişi öldürdük burada. Ve bu görevi de tamamladık. Güzel görevdi. Zaten ortam uygun arkadaşlar. İki grup yapmışlar. Biraz daha geliştirmişler oyunu. Manzaralar, grafikler çok güzel. Harita çok güzel. Haritayı sevdim ben. Ee, yeni bir şey açıldı mı? Gizli hazine açıldı mı? Gizli hazineleri toplamak istiyorum. Gizli hazine. Oo, gizli hazine tam olarak neredeymiş? Tam uçtaymış. Hemen alalım onu. Atımız var. Gizli hazine alalım. Atımızla birlikte hem de manzaraya bakarak şöyle şu yoldan deniz manzarasıyla sahil kısmından at sürerek gidelim. Manzara mükemmel. Şurada otur, şurada oturulur. Şurada oturup bir çay içeriz burada. Şuraya bakın, harika bir manzara, mükemmel bir manzara yapmışlar. Dayı da oturuyor zaten. Selamün aleyküm. Dayı, dayıda da pala bıyık var neredeyse. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Burada karpuzcu mu var, ekmekçi mi? Sanki ek-, evet, ekmekçi var burada. Şunlar simitçi mi? Ekmekçi, simitçi.
Hadi şu gizli vazifeyi yapalım. Gizli hazineyi alalım. Yolu takip edeceğim. Yol içeriye gidiyor. İleriye yol yok mu? Ormanı takip edelim. Var. Orman yolu varmış. Zaten görevde ormanın sonundaydı. Şu yolu takip edelim. Çok güzel yapmışlar gerçekten. İlk görevimiz buradaydı. Bunu geçtik. Bunu geçtik. Bakalım gizli hazineyi nasıl alacağız? Oo, suikastçı. Suikastçı dur, öldürme beni. Al bakayım. elli akçe iki tecrübe. Suikastçı öldürüldü. Gizli hazine nerede? Şu köşeye mi saklamışlar acaba? Aynen. Ver onu bana. yirmi sekiz tane kalmış arkadaşlar. Bu bölümü de burada sonlandıralım. Yeni güncellemeden sonraki ikinci görevimizi de yaptık. Güzel bir bölümdü. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.